Cumhuriyet'in ilk yıllarında güçlü, meraklı ve vicdanlı bir gazeteci olan Canan Öztürk. Gazeteci Canan Aşık Veysel ile röportaj yaparken ustanın yaşamına ve iç dünyasına ışık tutacak. Canan sadece bir gazeteci değil, Veysel'in hayatına anlam katan, onun sözleri ile kendi yolculuğunu şekillendiren bir kadına dönüşüyor. Canan bu röportajlarının birinde Ömer ile tanışır ve aralarında efsane bir elektriklenme olur. Ömer saf ve çok efendi bir delikanlı ve sevdiğimi asla vazgeçmeyen bir yapıya sahip. Büyük usta Aşık Veysel'in hayatını konu alan bu esrarengiz yapım yakında sizlerle.